Sapkın gruba, bu selefilere ve vehhabilere bir cevap niteliğinde Allah'ımızın siyaset konusundaki Kur'an'daki hükümleri neler? Bize verdiği örnekler neler? Bunlardan birkaç madde söyleyelim. Mevlamız Kur'an'da Ahsenül Kasas diye bir mesele anlatır. Yusuf suresi. Ne demek? Hikayelerin en güzeli. Yani dünyada Yusuf Aleyhisselam'ın başından geçen hikaye kadar güzel bir hikaye yok. Ahsenül Kasas dedi mi Allah Teala bir hikaye? Ondan daha güzel bir hikaye yok. Neden? Çünkü dipten zirveye çıkmış bir adam. Allah'ın peygamberi Yusuf Nebi. Allah'ın selamı üstüne olsun. Amin. Dip neresi? Kuyuya atıldı. Bizzat kendi kanı kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Dibe indi, dibi gördü. Oradan zirveye çıktı. Dünyanın süper gücü Mısır'ın ikinci adamı oldu. Şimdi Allahü Teala siyaset ve yönetime tabi olma konusunda Yusuf suresinde bize bazı örnekler veriyor. Allah aşkına iyi dinleyin. Bu sapıklardan birisi karşınıza gelirse Allah'ın peygamberi Yusuf da mı müşrikti deyin. Mevlamız ne diyor bak. Yusuf beni ülkenin hazinelerine bakmakla görevlendir. Çünkü ben iyi bir koruyucu ve bilgili bir kişiyim dedi. Yusuf Aleyhisselam bu sözü kime söyledi? Allah'ımızın ayette beyan ettiği sözü. Bir rüya görüyor dönemin kralı Firavun'u. Rüyasının tabirini kimse yapamadığı için Firavun'un yanındaki hizmetçisi diyor ki ben zindanda kaldığımda bir adam vardı, bir salih kul vardı. Peygamber olduğunu söylüyordu. Çok güzel rüya tabiri yapıyordu. Rüyanızı ona anlatın diyor. Hemen çağırın onu bana diyorlar. Yusuf Aleyhisselam kralın yanına geliyor. O Firavun, o kral rüyasını anlatınca Yusuf Aleyhisselam onun rüyasını şerh ediyor. 7 senelik büyük bir bolluk gelecek. 7 senelik bolluktan sonra büyük bir kıtlık gelecek. Buna hazırlık yapın diyor. Kral yorumu çok beğeniyor ama bu sistemi ortaya koyacak olan bu hazırlığı, 7 senelik bolluğu iyi değerlendirecek ve depolara bu malları, bu buğdayları istifleyecek olan bir bilgi kişiye ihtiyaç var. Bir alime ihtiyaç var. Ortada böyle bir adam yok. Yusuf Aleyhisselam Allah Teala vahyediyor ki yönetime tabi ol. Bu görevi kraldan iste. Yusuf Aleyhisselam ondan sonra krala bu sözü söylüyor. Beni ülkenin hazinelerine bakmakla görevlendir. Yönetime talip oluyor, tabi oluyor. Ben bu yönetimde görev yapmak istiyorum. Beni görevlendir diyor. Çünkü ben bilgili bir adamım diyor. Bilgili olduğunu da beyan ediyor. Sorum şu. O anda Mısır'ın dini ne? Mısır'ın dini, resmi dini ne? Putperestlik. Putlara tapıyorlar. Allah'ın peygamberi Yusuf putlara tapılan bir yerde, bir beldede yönetici olmak istiyor. Allah'ın peygamberi Yusuf müşrik mi oluyor?
Peygambere müşrik diyen kafir olur. Peygamber hatasızdır. Peygamber günah işlemez. Allah'a şirk koşmaz. Yönetime talip olması nasıl şirk olmuyorsa, müşrik olan bir yönetime bile talip olması nasıl şirk olmuyorsa, bir Müslümanın da Müslüman olan bir ülkede yönetime talip olması şirk olmaz. Bir Müslümanın da yöneticilerini seçmesi için oy vermesi şirk olamaz. Allah'ın ayetiyle sabittir. Şirk dersen ayeti kerimeyi inkar etmiş olursun. <clears throat> Devam ediyor. Bak şimdi Mevlamız burada Yusuf Aleyhisselam'ı methediyor yaptığı işten sonra. Böylece Yusuf'a dilediği yerde oturmak üzere ülkede imkan ve iktidar verdik. Biz rahmetimizi istediğimize veririz ve iyi davrananların mükafatını zayi etmeyiz. Rahmetimizi istediğimize veririz. Allahü Teala müşrik bir devlette yönetici olmanın adına ne diyor? Rahmet. Bu bizim ona verdiğimiz bir rahmettir diyor. Mısır'ın sonucu ne oluyor efendiler biliyor musunuz? Mısır Müslüman oluyor. Yusuf Aleyhisselam sebebiyle kralı dahil, kralın hanımı dahil, bütün halk dahil putların tamamını yakıyorlar, yıkıyorlar ve Müslüman oluyorlar. Mısır'ı günümüze kıyas edin ve oyunuzu verin. Bu sapıklara dinlemeyin, bu sapıkları düşünmeyin, bu aldatmacılara itibar etmeyin. Bunlar hile yapıyorlar. Bunlar Allah'ın ayetlerini tırpanlıyorlar. Nasıl ki halkı müşrik olan bir beldede yönetici olmak şirk olmuyorsa, halkı Müslim olan bir beldede yönetici olmak da şirk olmaz. Bu Vehhabilerin bir görüşü de bu milletvekillerinin tamamı müşrik. Neden? Çünkü demokrasi ya da laiklikle yönetiliyorlar diyor. Kur'an'a yemin etmiyorlar diyor Vehhabiler. Yönetici oldukları için bunların tamamı müşriktir diyorlar. O zaman Yusuf Aleyhisselam da müşrik olduğu ortaya çıkıyor. Böyle bir kıyas yaptığınıza göre Yusuf Nebi'ye de müşrik demiş oluyorsunuz. Hayır, bu iş böyle değildir kardeşim. Müşrik olmazlar. Siz yanlış hüküm veriyorsunuz. Siz keyfinize göre hüküm veriyorsunuz ve İslam'ın zayıflamasını istiyorsunuz.